26 Mart Cumartesi iki tane kovanıma Mart ayı için bakımlarını yapacağım. Uzun bir zamandır hemen hemen en son bir ay olmuştur. En son 22 Şubat'ta baktığım arılarımı. Bu iki kolonimi bakacağım şimdi. Mart ayı bakımlarını yapacağım. Hem gelişimlerini kontrol edeceğim. Bugün hava 13-14 derece. Tam bir bakım olmayacak bu. Bir aydır arı uçmuyor. Uçmadığı için bir besin takviyesi yapacağım. Dıştan hemen bir iki çıtasına bakıp ihtiyaçlarını belirleyip hemen ona göre şurup ve kekini verip kapatacağım. Hem de bir aydır arının gelişimini göreceğiz. Kapalı yavruları vardı arıların. Onlar sökmüştür. Nüfus artışlarına bakacağız. Belki de azaldı nüfusu. Bilmiyoruz. Buna göre. İki tane yan yana kolonim bunlar. Bunlar geçen yıldan bölmeler. Genç anaları bunların. Burası diğer arılığım benim ilk arılığım. Diğer tarafı yeni yeni kuruyorum. Bu sene tam yerleşeceğim oraya. Deneme amacıyla koydum. Evet. Kekini daha yememiş. Tekrar kek vermeyeceğim ben buna. Varken gerek yok. Çünkü çarşamba günü tekrar besin takviyesi yapacağım bunları ben az az. Şimdi dıştan balı gözüküyor. Biraz balı var. Biraz bal olduğu için tam bir besleme yapmayacağım. Buradan çeksin yesin. Nüfusu var çünkü çekebilir. İyi nüfus iyi. Bu çıtalar dolu. Bu çıtanın dışına bakalım. Evet. Bunun dışı evet burada yok. Bunun dış tarafı yarım. Yani burada 4 çıta bir arı var. Güzel doldurmuş çıtaları tam. Ama daha petek verme seviyesine gelmemiş. O yüzden, çünkü daha arı uçmadı. Bugün ilk kez uçuyor bir aydır. Çarşamba günü tekrar bir bakım yapacağım ben bunları. Ama artık yemlikten vereceğim.
Evet, bunun içinde kek varmış. Bunu da temizlesin aynı zamanda. Önce yemliğe de alışması için bu sefer az vereceğim. Evet. 250 gram kadar şurup verdim. Birebir şurup bu. Bunun üstüne şimdi biraz tahta atmak istiyorum ben. Şu çıkanı atalım oradan. İlk şuruplar olduğu için bunlar şu anda boğularak arı ölümü olmasın diye çubuk atmaya özen gösteriyorum. Evet. O yeter. Hava 14 derece. Arıyı kurcalamaya gerek yok. Bunu da buradan verelim. Diken varmış burada. Zaten yavrusu varsa onun etrafına atar bu şurubunu. Keki var zaten. Buna bakalım. Evet. Bunu şurupluğunu artık içeri alacağız. Şurupluktan vereceğiz bundan sonra. Daha önce Şunu bir yıkayayım ben içine. Evet, gayet güzel, en dışa kadar. Şimdi bunu da neye bakacağım ben? Şöyle söyleyeyim. Buna ben poşetle bunlara ben şurup vermiştim. Onun poşetine bakacağız nerede. Muhtemelen tabana çekmişler onu. Arı güçlü olduğu için kek poşetin içinde bekliyor. Gevşetmişken şöyle bir bakalım yavrusu var mı diye. Bakın kapalı yavru hiç yok. Burada hiç bal yok. Pupa var. Yavru atmış. Ha, şurada var. Orta kısmında kapatmaya başlamış bu çıtayı. Çünkü bir aydır araya bir şey gelmiyor. Şimdi buna biraz fazla şurup vereceğim. Bunun nüfusu güzel. Şunu da bir bakalım. Bu da boş. Balı yok. Evet, erkek arı çıkmış. Bakın burada erkek arılar var. Bu güzel bir şey bizim için. Her ne kadar korksak da mevsimin gerisinde kaldık diye, mevsim bu sene geç oldu diye bir şekilde arı kendini kolluyor. Buna da çıta vermeyeceğim aynı şekilde. Yalnız buna biraz daha fazla şurup vereceğim. Ve buna kek vereceğim bu arıya.
Şimdi çubuklarımızı atalım. 2 litre bu şey şurupluk 2 litrelik. 3'te 2'sini dolduracağım. Şimdi bu arı nüfusu güzel. Aslında bir çıta daha versek olur ama şu anda akşam sıcaklıkları biraz soğuk olduğu için biraz geriden gitmek istiyorum ben. Hemen hızlansın istemiyorum. Ama cumartesi günü bu araya şu yandaki kabarmış ballı pet çıtasını koyarım muhtemelen. Şöyle üstten açayım ki eriyip akmasın. Bu kekler de bal ile kendi yaptığım keklerim benim. Bal, polen, içinde biraz kekik suyu var. Ve pudra şekeri. Yaptırıyorum ben bunları bu şekilde kendi malzememle. Hadi bakalım kızlar. İçeri gidin.
Evet. Evet, bu ballı çıtasını cumartesi günü vereceğim. Biraz daha sıkı gitsin, akşamları hala da soğuk. Muhtemelen ilk çıta vereceğim arılardan biri olacak bu. Evet, hava biraz serin. O sebeple çok ayrıntılı bir bakım yapmadık. Bahar bakımı değil bu. Arıya polen geliyor. Bugün gelecek. Yarın hava daha güzel. Ben yarın bakamayacağım, arıya gelemeyeceğim için bugün geldim. Yarın daha güzel polen gelir. Çarşamba günü önümüzdeki hafta güzel. Çarşamba günü gelebileceğim. Tekrar çarşamba günü geleceğim ve tekrar besleme yapacağım bu arılara. Çünkü çıtalar bomboş. Hiçbir şey yok. Bitirmiş her şeyi. Bakalım bu şekilde Mart ayı bakımı diyoruz. Başka bir bakım yapamadık zaten Mart ayında. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.